Merhaba sevgili ikizler, yakın çevrenizde kuracağınız iletişimler sizi memnun edebilir. Aile sizin için her şeyden önce gelebilir ve aile bireyleriyle olan ilişkilerinizi güçlendirmek için girişimlerde bulunabilirsiniz. Ev ortamındaki enerjiler sizi rahatlatacak. Bugün 21 Haziran 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Aslan Burcu'na ilerleyen ay güne canlı ve yaratıcı enerjiler veriyor. Dış dünyada dikkat çekmek, kendimizi ifade etmek isteyebiliriz. Öğle saatlerinden itibaren Ay, İkizler Burcu'ndaki Mars ve ardından Güneş'le seksil açı yapacak. Enerji ve motivasyonumuz güçlenirken zihinsel olarak da yaratıcı olabiliriz. Yüksek özgüvenimiz iş ve sosyal yaşamımızda başarı verebilir. Bugün Güneş Yengeç Burcu'na geçecek. Önümüzdeki bir ay Güneş bizi duygusal olarak etkileyen özel yaşamımız, ailemiz, evimiz, yuvamız, kişisel güvenliğimiz, ebeveynlerimizle ilgili konuları aydınlatacak. Akşam 19.39'da boşluğa girecek olan ay kısa bir süre sonra 19.59'da Başak Burcu'na geçecek. Daha çalışkan ve titiz enerjiler önümüzdeki iki günü etkileyebilir.